Gelir elbette zuhura ne ise hükmü kader, hakka tefvizi umuret ne elem çek ne keder. Ne, keder. ne diyor hocam? Evet. Şimdi e, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Allah'ın yaptığı şey kötü olmasın. Allah neylerse güzel eyler. Ve o güzelliği göremiyorsak suç güzelliğin değil bizim. Biz eksiyiz. Biz görmekten aciziz ki bize çirkin geliyor. Biz dayanamıyoruz. Oysa ne ilerse güzel eyler. Ama güzelliğin de bir bedeli vardır. Bir heykeli bile kayadan oyarken düşünün kaç darbe vuruyorsunuz oradan bir sanat eseri çıkarmak için. Bir ressam tablosunda hayalindeki resmi nakşedebilmek için ne emekler çekiyor? Kaç fırça darbesi vuruyor? Boyaları karıştırıyor? Hiçbir zaman zahmetsiz güzellik olmaz. Bedelsiz güzellik olmaz. Ne emekler. Yusuf aleyhisselam bile başına neler gelmiştir. Güzellik başa beladır. Başına neler gelmiştir. Ne ilerse güzel eyler değil mi? Ha, madem ki güzel eğiliyor onun külfetine de katlanacağız. Başka çare yoktur. O zaten güzel yapar. Mesele onun yaptığını kabullenebilecek vüsata erişebilmek. Aciz, zayıfız, beşeriz, aceleciyiz. Böyle noksan sıfatlarımız var. Böyle olunca da ilahi mimarın bütün yaptığı hamleleri kaldıramıyoruz, hazmedemiyoruz, göremiyoruz. Göremeyince de acı çekiyoruz. Israplar buradan doğuyor. Eyvallah. Peki Hakk'a tefvizi umur etmek ne demek hocam? İbrahim Hakk'ı cevap versin. Hakk'ın olacak işler baştır cümle teşvişler. Ol hikmetin işler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Deme niçin şu şöyle, ''Yerindedir ol öyle, gel beru sen seyreyle, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.'' Yani peygamber kıssalarından günümüze gelince romanlara kadar, e, gerçekten yaşanmışlıktan alan filmlere kadar hangi olay için keşke böyle olmasaydı diyebilirsiniz. Bakıyorsunuz mutlaka temelinde bir hikmet, bir gerçeklik, iyi ki böyle olmuş diyebileceğiniz bir sebep vardır. Sebepleri göremediğimiz için, hikmeti anında fark edemediğimiz için bazı şeyler bize abes ve üzücü gelebilir. Ancak bize öyle geliyor diye bizim istediğimiz şekilde olmak zorunda değil. İlahi mimar bildiğini yapar, yaptığı da en güzeldir. Ona bırakmak en iyisi, rahat edersin. Eyvallah.